Jim Ryan, Microsoft PlayStation'da Call of Duty'yi düşürürse işimiz asla iyileşmez. Microsoft'un Activision Blizzard'ı satın almasından sonra Sony bu satın almanın haksız rekabete yol açacağını söylemiş ve yaşanan gelişmeler neticesinde Activision Blizzard satın alımı için bir tröst davası başlamıştı. Pre-Xbox'ın haberine göre Birleşik Krallık SMA geçtiğimiz günlerde Microsoft'un Activision Blizzard'ı devralmasının konsol pazarındaki etkisinden artık endişe duymadığını duyurmuştu. Bu duyuruya Sony'den bulguların şaşırtıcı, benzeri görülmemiş ve mantıksız olduğunu öne süren bir yanıt gelmişti. İşimiz asla iyileşmez. Sony Interactive Entertainment Başkanı ve CEO'su Jim Ryan, şirketin Birleşik Krallık düzenleyicisi Rekabet ve Piyasalar Otoritesi'ne SMA verdiği yanıtta Microsoft'un PlayStation'da Call of Duty'nin bozulmuş bir sürümünü piyasaya sürmesi durumunda PlayStation'ın asla iyileşmeyeceğini belirtmiş. Ryan, PlayStation'da Call of Duty'nin bozulmuş bir sürümünün itibarlarına ciddi şekilde zarar vereceğini söylemiş. Sıkıntı olmaz. Sony, SMA'dan gelen yanıtta Ryan'in bu ifadesini görmezden geldiğini ve serinin PlayStation'daki bozulmuş sürümünün bile oyuncuların PlayStation'dan Xbox'a geçmesine neden olmayacağını varsaydığını söylüyor.